Kahramanların önünde bebeği beslemek için sorumlu bir görev var. Peki ne istiyor? Küçük kız patates kızartması istiyor. Tamamdır. Şimdi yapacağım. Tarifi biliyorum. Sanırım biraz yağ koymamız gerekiyor. Daha fazla dolduracağım. Daha şişman ve daha lezzetli olacak. Bu şekilde kesinlikle her şey çok iyi kızarır. Tüm paketi böyle dökeceğim çünkü bir sürü patates kızartması olmalı. Torunum ne yapıyorsun? Aa, hayır, şimdi yanacak. Ateşi çabucak söndürmemiz gerekiyor.
Oh my God.
Of, YouTube'daki tariflerde böyle bir şey yoktu ama. Neredeyse mutfağı yakıyordun. Büyük annenden ders almalısın. Şimdi birazcık yağ alıyoruz. Biraz yağ döktükten sonra ateşi biraz azaltıyoruz. Ve patatesleri kızartıyoruz. Mükemmel oldu. Ne kadar iyi oldu. Bunların hepsi torunum için. En lezzetli Heinz ketçapı ekleyeceğiz. Patates kızartması ve ketçap mükemmel bir kombinasyondur. Torunum için bunu biliyorum. Bu yemekte kaç kalori var? Aman tanrım. Şimdi size nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Fazla yağdan kurtuluyoruz. Sonra patatesleri bir parça kokulu pastırmaya sarıyoruz ve bunu böyle büküyoruz. Sardık ve üzerine bir damla kızılcık glutensiz böyle reçel ekliyoruz. Ve biberiye dalıyla süsleyeceğiz. Mutfak sanatının başyapıtı hazır. Ben daha ilginç bir şey buldum. Trolle muzlu marshmallow patateslere çok benziyor. Her şeyin üzerinde çilekli şurup eklerseniz ketçaplı patatese benzeyecek. Ama tatlılara bayılır kardeşim, o yüzden sevecektir.
Oh.
Sonunda her şey hazır. Bebek zaten çok aç.
Wow!
Büyük annenin yemeğine dikkat edin. Klasik patates kızartması ve ketçap. Gerçekten lezzetli görünüyor. Gerçek gurmeler için yemeği nasıl sevecek acaba? Şef alışılmadık bir tarif aldı. Ama bunu galiba sevmedi bebeğimiz. Ve ablasının bir hediyesi kaldı. Patates ve ketçap gibi görünüyor ama bu çilekli, şuruplu, tatlı bir marshmallow. Harika oldu. Kim kazanacak acaba? Evet, bu büyük annenin yemeği. Evet, oley büyük anne, aferin. Ay, bir şey sıkıştı.
Şimdi küçük kız ne yemek istiyor? Vay canına, o sushi istiyor. Aa, bu ne böyle alışılmadık bir şey. Bunu nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Gösterin bakalım büyük anneye. Önce pirinci özel bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Tamamdır, gerisini kendiniz yapın. Yapacağım. Büyük anne pirinç pişirmeyi biliyor tabii. İğrenç yosunlu sushi mi? Hayır, yine tatlı bir şey yapmayı tercih ederim. Ya da tatlı ve ekşi. Bu tatlı ve ekşi dillerini alalım ve sos yerine krem şanti ekleyeceğim. Ve üzerine jelibon gözleri ve Haribo jelibonları. Harika, böyle bir şey lezzetli rengarenk sushi gördünüz mü? Neyse. Şimdi nori yaprağını alıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Ay bu ne kuru bir şey, paramparça oldu. Bunu nasıl yaptın? Çünkü ben bir profesyonelim büyük anne. Sonra her şeye böyle kesiyorum ve üzerine koyuyorum. Böylece sushi yapıyorum. Dikkatlice sarıyorum. Ve büyük anneden daha iyi güzel yemek yapıyorum. Baksanıza, klasik Philadelphia sushisi hazır. Büyük anne böyle sushi yapamıyor. Ay bu ne, kalıplarda kalmıyorlar. Ah biliyorum. Bunun içine salatalıkları koyacağım. Hem lezzetli hem sağlıklı. Bu tarifi hatırladığım iyi oldu. Zaman doldu. Tadına bak. İşte portakalı soydum. Bunun tadına bakacağım. Bakalım şef ne yapmış? Çok iyi görünüyor. Evet, tadı da mükemmel. Tamam, kocaman ve parlak sushi abladan gelmiş ve çok lezzetli. Çok iyi. Bence onları seçti. Of ya, hiç benimkini denemedim bile. Büyük anne uyuma. Torunun yine lezzetli bir şeyler istiyor. Tatlı çikolata kokteyli istiyor. Bu benim en sevdiğim tarifim. Birkaç buz küpüne ihtiyacım olacak. Şişeye böyle döküyorum. Ve Starbucks'tan ağzına kadar sütlü çikolata ekleyeceğim. Ve el mikseriyle süt köpüğü yapacağım. Ay neler oluyor? Üzgünüm büyük anne, bilerek yapmadım. Büyük annenin elindeki bu şey de ne? Hazır kahve mi? Ah, bunu gerçekten torununa mı verecek? Evet, sanırım büyük anne başarısız olacak. Şimdi ise devam edeceğim. Krem şantiyle süsleyeceğim ve sık sık kendime böyle tarifle yemek yaparım. Bu arada kendini de unutmayın. Şimdi ise üzerine kurabiye dökeceğim. Oreo tam gereken. Mükemmel, her şey hazır. Çikolatalı kokteyl hazır. Ah, kim böyle kahve yapar? Korkunç bir şey. Taze kahve çekirdeklerine ihtiyacımız var. Her şeyi 1 gram kadar ölçüyorum.
Taneleri küçük kırıntılara öğütüyorum. Sonra Fransız basasında demliyorum. Kahve mükemmel olacak, inanın bana. Sadece biraz süslemek kaldı. Süt köpüğü yardımcı olacak. Ve kar tanesi şeklinde süsler ve hazır. Mükemmel. Geçen sefer senin mücevherlerini sevmedi.
Oh my.
İçeceklerinin tadına bakmak zamanı ve eli kendisi güzel bardağa uzanıyor. Bu harika bir kokteyl. Ayrıca üzerinde lezzetli kurabiye de var. Mükemmel. Hazır kahve hakkında aynı bir şey söyleyemez. Büyük anne torununu hiç mutlu etmedin. Ah, şefin kahvesi hoş kokulu. Ama tadı hiç de güzel değil. Bebek bu güzel kokteyli seçiyor. Evet, ben kazandım yine. Sizin için bir sonraki görev davul sesi waffle. Ne o öyle? Ve bu tarifi biliyorum. Yumurtaları kıracağız. Şeker ekleyeceğiz. Daha fazla olabilir. Böylece waffle'lar daha tatlı olacak. Ve hepsini böyle çırpıyoruz. Of, biraz yoruldum. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi un ekleyebilirim. Aa, hapçi. Ay, büyük anne özür dilerim. Yine seni kirlettim. Daha fazla un, daha fazla waffle. Aa, belki o kadar da gerekmiyordu. Fazla olanları geri koyacağım. Ah, bu şekilde hiçbir şey başarmayacak. Ama eski, denenmiş ve gerçek büyükannenin tarifi kesinlikle çok iyi olacak. İşte şimdi hamuru waffle makinesine dökebilirim. Benimki de neredeyse hazır. Mükemmel pembe waffle'lar olacak. Peki bebeği nasıl besliyorsunuz? Sağlıklı şeyler gerekiyor. Tamam, şekeri attık ve bunu şimdi rendeleyeceğim. Üzerine yumurta ve hamur yapabiliriz. Bunu bir mikserle çabucak yapacağım. Ah, ne kadar çirkin görünüyor. Ve süper sağlıklı waffle'larımızı böyle kızartıyoruz. Katılımcıların yemekleri nasıl da farklı olmuş. Ah, nasıl da güzel kokuyor. Her şeyi kendim yemek istedim. Güzel bir şekilde süslemek gerekiyor. Krem şanti ve meyveler. Harika oldu.
Bu ne böyle? Aa, tam ihtiyacım olan şey bal ve üzerine bir parça tereyağı. Ay, ne kadar güzel, ne kadar iyi.
Oh my.
Waffle'ları çıkarma zamanı. Yeşil sağlıklı. Güzel bir servis eksik sadece. Böyle kestim ve süsledim. Bellissimo. Yine de sevmedim. Al torunun tadına bak. Bu waffle'lar tam istediği gibi görünüyor. Ve ama içinde sıra dışı bir dolgu var. Ha, yumurta mı? Hayır, kabuk mu? Bunu yaparken dikkatli olmalısın. Bu ne böyle yeşil renkte? Aa, üzerinde çimen mi var? Yine de bir parça tadına bakacak. Çok küçük bir parça. Güzel kokuyor. Aa, ama tadı iğrençmiş. Bu waffle'lardan ne bekliyor? Vay canına. Görünüşe göre bebek onları çok sevdi. Ah, işte bu kazanan geldi. Yaşasın, bunlar benim. Pekala, bisküvi ile başlayalım. Bu çok basit. Yapacağım. Hiçbir şey için söz veremem ama deneyeceğim. Peki bununla nasıl başa çıkıyorsun? Bu çember ne için? Muhtemelen gereksiz bir ayrıntı. İşte bu. Tatlım, hamur sana ne yaptı? Bak, böyle olmalı. Hamuru yumuşak bir hareketle açın. Ardından daireler kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Fırına gönder. Geleceği bisküvilerin. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir fikrim var. Bisküviler yuvarlak değil mi? Yani hamurdan daire kesmekle uğraşmamalıyız. Ve en önemli malzeme bonibon. Ben de bu tür bisküvileri atıştırmaya bayılırım. İyi iş çıkardın canım. Bisküvilerim nasıl? Abartmadan her zamanki gibi mükemmel. Ah, yorum yapmayacağım. Buradaki bisküvilerim bir sanat eseri. Ustanın dokunuşunu hemen görebilirsiniz. Bakın ne kadar harika bir zencefilli çörek evi yaptım. Bu arada fikir için teşekkürler. Çatıyı bonibon ile süsleyeceğim. Ve son dokunuşlar pudra şekeri. Ve evim kar yağmış gibi görünüyor. Gözlerime inanamıyorum canım. Bisküviler. Ay, küçük bir yangına benziyor. Bisküvileri hemen çıkarmam lazım. Hala kurtarabilirim onları. Hayır, yapabileceğimiz bir şey yok gibi.
Bu mu bisküvi? Yenilebildiğinden bile emin değilim. Vay be, bu ne? Vay canına, zencefilli çörek evi. Bu çok güzel ve çok lezzetli. Harika. Bence kesinlikle bu ev kazandı. Başka türlü olamazdı. Ben bir profesyonelim. Şimdi bir hamburger istiyorum ve hemen.
Okay.
Bunu yapabilirim. Belki de hayır. Kıyma mı o? Iy, iğrenç. Biliyorum. O iğrenç kıyma yerine lezzetli ve nefis bir çikolata ezmesi kullanabilirim. Harika. Müthiş. Diğerleri nasıl? Bu çörek çok lezzetli. Ama onları kızartmam gerekiyor. Kızarması işe yarayacak. Bunu kızartmayı nereden bileceksiniz büyük anne? Bir iki ve burger neredeyse hazır. Etkileyici. Ancak burgerle ilgili en önemli şey sulu köfte. Kıymayı ödünç alacağım. Teşekkürler. Şimdi burgeri kızartma tavasına koyup biraz daha beklememiz gerekiyor. Anneciğim, canım ne yapıyorsun sen? Sakin ol büyük anne, her şey kontrolüm altında. Biraz marshmallow kızartıp burgerimi renklendireyim dedim. Ve şimdi sıra jelibonda. Üzerine bir çörek koyun ve sertçe bastırın. Tüm tarif bu. Sen ne düşünüyorsun? Zaten en lezzetli hamburgeri ben yapacaksam bu yarışmanın ne anlamı var ki? Şu köftelere bakın mis. Daha fazla pastırma ekleyeceğim. Et fazla ve bol bol olmalı. Şimdi tek yapmam gereken sebzeleri ve peyniri eklemek. Tek katmanın çok sıkıcı olduğunu kabul etmelisiniz. Ama çok fazla katman yaparsınız. İhtiyacınız olan tek şey budur. Evet, işte bu, baksanıza ne kadar iştah açıcı. Evet, ben en iyisiyim. Hayır, kaybetmeyeceğim. Malzemeleri dikkatlice yerleştiririm. Ve şimdi soslar. Cimri olmaya gerek yok. Hepsini dökün. Ne güzel oldu bu. Ve biraz daha ve ben her şeyi kızartacağım. Ay tatlım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ya hadi büyük anne, bak ne kadar tatlı oldu. Tadam. Vay canına, ne kadar büyük. 3 katlı burger, çabucak denemek istiyorum onu. Ne kadar sulu. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi de sen dostum.
Ay, mahvoldu of. Neyse ki başka bir hamburger daha var. Gerçekten iyi görünüyor. Deneyelim. Jelibon ve Nutella. Harika. Şefim burgeri kazandı. Tebrikler. Bilirsin işte bu hiç adil değil. Bu kez nugget istiyorum. Yapar mısınız? <laughs> Bu çok kolay. Büyük anne uyan. Bak Jennifer nugget istiyor.
Okay.
Ah tabii tabii. Önce kızartma tavasına biraz yağ dökmeliyiz. Aa büyük anne ya benimle paylaşır mısın? Teşekkürler. Tuhaf, neden dökülmüyor? Belki de daha sert sallamam gerekiyor. Of hadi. Ay, bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Önemli olan tadının güzel olması ve tadın her zaman güzel olmasını sağlamak için sevgiyle pişiriyorum. Tavuğun pane olması gerekiyor. Bunun için yumurta çırpılır, tavuk parçaları yumurtaya batırılır ve ardından galeta ununa bulanır. Harika. Şimdi onları kızartabilirsin. Ay çok lezzetliler. Ay ne koku ama mis gibi. Denemek ister misiniz şef? Ha, hayır, daha neler yapacak işlerim var. Nuggetlerim mükemmel olacak. Bak altın parçalar gibi. Ve tabii ki servis yapmak da bir sanattır. Muhteşem olmalı. Biliyorum. Yemek yapmakla uğraşmak istemediğinizde hazır olarak alabilirsiniz. Nuggetleri peynire saracağım ve sonra Cheetos'tan en lezzetli ekmek kırıntıları yapacağım. Bunun için bu paketi çok iyi hazırlamalıyım. Ay tatlım dikkatli ol, o kadar da değil. Ay, işe yaramış gibi görünüyor. Bir bakalım. Evet, harika. Şimdi nuggetleri Cheetos'a ekleyelim ve tavada pişirelim. Şimdiden tadını alabiliyorum. Ama onu Jennifer'e vermek bile istemiyorum aslında. Neredeyse unutuyordum. Ketçapsız nugget mi olur? İşte şimdi mükemmel. Ay size gidiler. Çok havalı görünüyor. Bunlar altın nuggetler mi? Tadı oldukça sade. Tamam, bir sonrakini deneyeceğim. Evet, bunları daha çok sevdim. Ama hala bir tane kaldı. Kırmızı var. Bu harika.
Vay be, burada peynir de var. Bu kesinlikle en iyisi. Oley, ben kazandım. Bunu gördünüz mü? Zafer yaşasın. Pizza istiyorum. Yapabilir misiniz? Sorun değil. Ben de bir tane istiyorum. Aa, pizza. Bunu yapabilirim. Bunun için domates salçası lazım. Bir dilim üzerine biraz damlatıp ve bir kaşıkla hafifçe yayın. Ve şimdi de peynir. Bölmek istemem ama. Bakın ben bir aşçıyım. Uçun hamur. Ay uçmadı. Üzülme tatlım. Al yeni bir parça al. Teşekkürler büyükanne. Aa, biliyorum. Tatsız domates salçası falan yok. Sadece marshmallow. Bir kaşık dolusu alacağım. Aha, bakalım. Ve şimdi de pizzayı ve en sevdiğim Skittles. Çok fazla bonibon lazım. İşte bu neredeyse hazır. Evet, meslekten olmayanların elini hemen görüyorum. Pizzam en iyisi olacak. Artık sıkıcı beyaz hamura yok diyorum. Daha gösterişli olması için boyayacağım. Baksana ona. Bundan daha iyisini de yapabilirim. Şimdi hamuru açalım. Ona özel bir domates sosu sürmeniz gerekiyor. O zaman pizzanın tadı en iyi İtalyan restoranlardaki kadar güzel olur. Üstüne biraz peynir. Çok iyi. Ve şimdi karides zamanı. Orada yalnız kalmasın diye yanına biraz midye ekleyeceğim. Gurme yemek hazır. Takdir etmeye hazır olun. Pekala hazır. Şimdi ise pişirebilirim. Ya ne kadar bekleyeceğiz? Uyuyakaldım şimdi. Aa, ne oldu? Ah, yaşasın sonunda. Pizzalarımız hazır. Bellissimo. Çok lezzetli kokuyor. Hiç de fena değil. Bakalım bakalım. Ne kadar ilginç görünüyor. Hey, bu da ne böyle? Deniz mahsulleri mi? Burada karides var. Denemek bile istemiyorum. İşte bu daha ilginç. Bonibon'a benziyor. İlginç ama görüntüsü lezzetinden daha iyi. Bu pizza gayet normal görünüyor. Ve çok güzel kokuyor. Evet, tadı harika. Evet, kazanan pizza bu. Tebrikler büyükanne. Ay, teşekkürler. Hak edilmiş bir... Acaba gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum.
Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle süper. Bisküvi deneyeceğim. Yummy. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yenmek zor olacak. Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana. Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı.
Kapakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır. Sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerimle pastama dokunma. Hamburgerini yesen iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlı olacak. Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak.
Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim? Biliyorum, parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O açgözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız.
All right, all right, all right.
Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek.